Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta e, hesaplaşma gireceğiz. Crow nasıl bir karakter? Bu arada arkadaşlar demin mega kutu açtım. Mega kutudan Crow çıktı. Gerçekten. E, sahte falan değil arkadaşlar hesap. Bakın. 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 Brawl Pass'te kırk ikideyim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar. Şey değil. E, sahte değil bu. Yani bir dostluk maçına girelim. Oradan çıkalım. Çift hesap, hesaplaşma girelim arkadaşlar bence. Ha, Ceylin sıfır dokuz benim kardeşim arkadaşlar. Profiline, profiline de bakabiliriz. Ha, İşte çok şanslı. Ama bugün benim şansım döndü. O yüzden demin ağladı ben de Crow yok diye. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. elli taşım var. Yakında e, onunla ilgili bir video da gelecek. elli taşa bir şey aldım diye. Hadi oynayalım. Bu arada arkadaşlar e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Allah ölüyorum. Aha arkadaşlar. Abi kaç. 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 Dostum Crow'um. Tam tepene öl. Ultimi doldurup kaçacağım arkadaşlar. Öldü. Tabii ki kaçmama gerek kalmadı.
Arkadaşlar eğer bin takipçiye ulaşırsak bu hesabı sizlerden birine vereceğim. Arkadaşlar hesabımız üç, artık üç bin dört yüz dokuz kupa ve de Crow'u var. Bakın Crow'u var. Jack'si daha demin çıkarttım onu da. beş süper enderli bir hesap. Shelly'si yirmi yedi seviye. Yani şunların aksesuarları var. Bunun var. Bunun da var. Rosa'nın da var. Evet. Buradan Çağdaş'a sesleniyorum. Ağlasın. Benim oyun var, buyum var diye hava atıyordu. Gale'ım var diyordu. Surge'üm var diyordu. Benim kardeşimin hesabında da var. Max'im var diyordu. Jin'im var diyordu. Taram var diyordu. mister P'im var diyordu. Havası battı arkadaşlar. Artık benim Crow'um var. Bir el daha oynuyoruz. Sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Ortaya girince nedense bana bir uğursuzluk geliyor. Girmeyeceğim bunda. Şimdi gireceğim. Ama ortada kutu yok. Aa, yüz yetmiş dokuz yetmiş dört. Abi Sprout ateş etme. Demin Open benim sinirimi bozmuştu. Şimdi öldü. Beni darlayan Sprout. Ulaşamadığım gitti. Ya ondan kaçtım benden. Neden kaçamadım Sprout? Arkadaşlar dediğim gibi e, eğer bin abone olursak size bu hesabı hediye edeceğim.
Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırmak zorundayım. Videomuz altı dakika oldu. Yüklenmesi bayağı uzun sürecek. Güle güle.